Merhaba, Denge Hukuk Bürosu Avukat Arabulucu Ömer Geyik. Yeni bir videomuzda tekrar bir aradayız. Bugün işleyeceğimiz konu pandemi. Pandemi sürecinde ücretsiz izin ve nakdi ücret desteğiyle kısa çalışma ödeneği hakkında kısaca konuşmak istiyorum. Kısa çalışma ödeneği ile isterseniz başlayalım. Malumunuz olduğu üzere ülkemizde Mart ayından beri ciddi anlamda bu pandemiden dolayı sıkıntılar yaşamaktayız. Aslında kısa çalışma dediğimiz olgu pandemi öncesinde bulunmaktaydı ama şartları daha ağırdı ve denetimleri çok daha ağırdı. Bu kısa çalışma ödeneği niçin vardı? Genel ekonomik, sektörel veya bölgesel kriz ile zorlayıcı sebeplerle iş yerlerindeki çalışmanın kısmen ya da tamamen durdurulması neticesinde iş yerinde uygulanan haftalık çalışma süresini tamamlayacak şekilde çalışılmayan süreler için işçiye yapılan ödemeye kısa çalışma ödeneği diyoruz. Şimdi öncesinde bununla ilgili dediğim gibi koşullar çok daha ağırdı. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilmek için iş yerinde salgının olumsuz etkilendiğini İŞKUR müfettişleri tarafından bizzat tespiti gerekiyordu. Uygunluk tespiti yapılmasından sonra iş yerinin faaliyet durdurma kapsamında olup olmadığı belgelerle ve fiilen yapılan yerinde incelemelerle takip ediliyordu. Aynı zamanda da işçinin kısa çalışmanın başladığı tarihten önce son 120 gün içinde kesintisiz çalışmış olması ve son 3 yıl içinde de en az 600 gün prim ödemesi gerekmekteydi. Bu pandemi sürecinde birçok firmanın bu süreçten olumsuz etkilenmesinden dolayı hızlı bir aksiyon alınması gerektiği için İşkur'a online, internet üzerinden yapılan başvuruların belgelerin sunulması halinde başvurular kabul edildi. Belgeler üzerine inceleme yapıldı. Fiili incelemeler daha sonra yapılacak şekilde işverenlerin talepleri belgeler nazara alınarak kabul edildi. Bu arada da şartların kolaylaştırılması adına aynı zamanda son 120 gün yerine burada son 60 gün, son 3 yıl içindeki prim de 600 gün yerine 450 gün olarak güncellendi. Kısa çalışma ödeneğinde maksimum ödenecek ücret brüt asgari ücretin 1,5 katını geçmeyecek şekilde belirlenmişti. Bu da aşağı yukarı 4500 TL yakın bir rakama tekabül ediyor. Düşük ücret alan işçilerde bu çok ciddi anlamda bir hak kaybı olarak gözükmezse de yüksek maaş alan işçilerde bu ciddi anlamda bir ücret kaybına neden oldu. Nedir kısa çalışma ödeneği? Kısa çalışma ödeneğinin miktarı işçinin brüt ücretinin %60 olmakla birlikte biraz önce de tekrar ettiğim gibi en fazla yapılan aylık ödenek tutarı brüt asgari ücretin %50'sini aşmamaktadır. Normalde kısa çalışma ücretleri 3 ayla sınırlandırılmaktaysa da pandemi sürecinde bu 3 aylık süreç uzatılmıştır. Peki kısa çalışma ödeneğinden faydalanamıyorsa bir işçi ne yapabiliyoruz? Bu durumda da kısa çalışmadan faydalanamayan işçiye işsiz kaldığı dönemde İŞKUR tarafından ayrıca bir ödenek verilmektedir. İşçi eğer kısa çalışma ödeneğinden faydalanamıyorsa nakdi yardım desteğinden faydalanmaktadır. Nakdi ücret desteği de bütün damga vergisi kesildikten sonra 1168 TL olarak ödenmektedir. Pekala, pandemi sürecinde de ücretsiz izin konusuna değinelim. Normalde ücretsiz izin işçinin rızası alınarak kullandırılabilirken pandemi sürecinde işçinin rızası alınmaksızın işveren işçiyi ücretsiz izne çıkarabilmektedir. Burada önemli şey nedir? Eşitlik kuralına aykırı davranmaması gerekmektedir işverenin. Yani bir kısım işçiyi kısa çalışma ödeneğinden faydalandıracak şekilde çalıştırıyorken bir kısım işçiyi ücretsiz izne göndermesi eşitlik kuralına aykırılık teşkil eder. Peki burada işçinin rızası aranmadan işveren işçiyi ücretsiz izne gönderebiliyor ise nakdi yardım desteğinden faydalanarak işçinin ne tür bir hakkı olabilir? İşçi burada haklı nedenle iş akdini feshedebilir. Ama bunun dışında yapabileceği başka bir hukuki durum bulunmamaktadır. Pandemi sürecinde zor bir süreçten geçtiğimiz ortadadır ama bu süreç içerisinde işverenlerimizin pandemiyi kendi lehlerine olacak şekilde, işçiyi olumsuz etkileyecek şekilde kullanmaması da gerekmektedir. Mesela yıllık ücretli izni içeride biriken işçinin içeride 100 gün, 200 gün ücretli izin hakkı dururken ücretsiz izne gönderilmesi hukuki olarak doğru olmaz ve burada işçinin hakkı nedenle fesih hakkı doğar. Burada kötü niyet tazminatı dahi doğabilir. Yapılması gereken öncelikli olarak işçinin varsa ücretli izinlerini kullandırmak, sonrasında ise halen işveren işlerinde yeterli derecede toparlayamadıysa ücretsiz izne çıkartması gerekir. Ücretsiz izinde işçiden herhangi bir onay alınmaması gerekmemekle beraber işçiye yazılı veya sözlü olarak haber verilmesi de gerekmektedir. Bugünkü videomuzda pandemi sürecinin işçi-işveren ilişkilerine etkisini anlattım. Bir sonraki videomuzda ise iş hukukundan bağımsız olarak pandemi sürecindeki özel okullarda ücretin iadesi konusunu işleyeceğim. Denge Hukuk videolarını izlemeye devam ediniz.